Emekli olamayacaksın. Ya da diğer bir deyişle emekli olduğun zaman kazanacak olduğun parayla çok rahat geçinemeyeceksin. Biliyorum bunu daha önce defalarca kez duydun ama ben sana bu videoda bunu neden çok ciddiye alman gerektiğini kısaca özetleyeceğim. Şimdi bunu anlamak için önce emeklilik sisteminin nasıl çalıştığına bakmamız lazım. Abi dünyada emeklilik sistemi şöyle çalışır. Çalışırken devlete paranı ödersin. Devlet de senden ve senin gibi birçok işçiden parayı toplar ve bunu emeklilere verir. Keza bir gün sen de emekli olduğunda senden sonraki nesil senin emekli maaşını ödeyecektir. Ki burada bir oran da vardır. Bir işçi bir emekliye bakmaz. Tabii ki bu oran ülkeden ülkeye değişiklik gösterse de bu oranın ideali gelişmekte olan ülkeler için 4'tür. Yani 4 işçi bir emekliye bakıyorsa sorunsuz bir sistem vardır ve herhangi bir sorun olmaz. Peki Türkiye'de bu oran kaç biliyor musun? 1,5. Yani diğer bir deyişle her bir emekli için 1,5 işçimiz var. Peki şimdi bu oran iyi mi kötü mü? Bunu nasıl anlayabiliriz? Bunu anlamanın diğer bir yolu da tabii ki Avrupa'ya, diğer ülkelere bakmak. Avrupa'da bu oran mesela Fransa'da 1.30'larda. Yanlış hatırlamıyorsam Almanya'da 1.50'lerde. Ya o zaman sorun ne? Arkadaşlar kaçırdığımız şey şu. Bu ülkeler gelişmiş ülkeler. Bu ülkelerin yaşlı nüfusu zaten hep fazlaydı. Bunu lisede, ortaokulda yıllarca öğrendik zaten. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama sorun şu. Bu ülkelerin genç nüfusu az olmasına rağmen yaşlı nüfusuna para verebilecek kadar çok paraları var. Ama bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin bu kadar parası yok. Peki o zaman ne oluyor? Yani gelişmekte olan bütün ülkelerin emeklilik sistemi çöküyor mu? Hayır, onların genç nüfusu var. Ama bize yıllarca Türkiye'nin genç nüfusu çok iyi ve çok fazla denmedi mi? Evet, doğru. Lisede, ortaokulda biz yıllarca Türkiye'nin genç nüfusunun çok iyi olduğuna dair onlarca kez şeyler gördük. Ama Türkiye'deki genç nüfus da düşündüğünüz kadar artık çok değil. Yıllar önce liselerde, ortaokullarda bizim çan eğrimiz bu durumdayken artık bu durumda. Yani genç nüfus azalıyor. Peki o zaman Türkiye'de emeklilik sisteminin sıkıntıya girmesindeki tek sebep gençlerin sayısının azalması mı? Bu sebeplerden biri. Ama diğer bir sebep de emeklilerin sayısının artması. Peki emekli sayısı nasıl arttı? Emekli sayısının artışına bakmadan önce ilk odaklamamız gereken şey Türkiye'deki emeklilik sisteminin yıllar içindeki değişimi. 1960'larda, 70'lerde aslında emekli olmak için aranan tek kriter sizin çalıştığınız gün sayısı. Yani diğer bir deyişle ödediğiniz prim gün sayısıydı. Yani siz belli bir süre sigortaya kayıtlı kalıp üzerine mesela erkekseniz yanlış hatırlamıyorsam 25 yıllık priminizi öderseniz veya kadınsanız 20 yıllık priminizi öderseniz yaşınıza bakmaksızın direkt olarak emekli olabiliyordunuz. Farz misal 1950'lerde doğduysanız, 1970'lerde işe başladıysanız ve bir kadınsanız 20 yıl sonra 1990 yılında direkt emekli olabilirdiniz. Ve 40 yaşında emekli olup hayatınızın geri kalanı boyunca emekli maaşınızla geçirebilirdiniz. Ki bu o zamanlar için çok normaldi. Yıllar içerisinde bu politika değiştirilmeye çalışılsa da hiçbir siyasi partinin buna karşı bir politika yapmaya gücü yetmedi. Çünkü büyük bir oy kaybı söz konusuydu. Peki ne oldu? Yıllar içerisinde bizim ülkemizde 40'lı yaşlarında, 50'li yaşlarında yani bizim babalarımız, dedelerimiz emekli oldular. Peki bu neden sorun olsun ki? O insanlar paralarını ödediler ve haklarını olanı almak istiyorlar. Evet, burada bir sorun yok o insanlar açısından.
Burada asıl sorun Türkiye'de ve dünyada insan ömrü uzadı. Türkiye'de de ortalama hayat 78 yıl falan olması lazım. Mesela şöyle düşünün, 40 yaşında emekli olan biri yaklaşık 30-35 sene, belki de 40 sene devletten maaş almaya devam etti. Ki bu çok uzundu. Ki zaten Avrupa ülkeleri bunu bildiği için prim ödeme gün sayısı gibi kriterlere ek olarak bir de gidip yaş sınırı koyuyordu. Avrupa'da insanlar 65-70 yaşından önce emekli bile olamıyorlar. Ama Türkiye'de yıllarca insanlar 40'lı 45'li yaşlarında, 38 yaşlarında emekli oldular. Peki sonra ne oldu? 1999 yılında sistem değişti ve artık emeklilere yaş sınırı getirildi. Çünkü artık bir şeylerin böyle devam edilmeyeceğinin farkına varıldı. Ki zaten hepimizin bildiği EYT, yani emeklilikte yaşa takılanlar da böyle ortaya çıktı. Bu insanların da sorunu, ya biz 1999 yılında, yani bu kanundan önce işe girdik. Ve şu anda bizi de bu kanunla bir tutamazsınız. Çünkü biz işe başlarken böyle bir kanun yoktu ve kanun geriye işlemez dediler. Ki bence günün sonunda büyük ihtimal siz de biz de o insanlar olsaydık biz de bunu savunurduk. Ve o insanlar da hatırlıyorsanız en son seçimlerde muhalefet de hükümet de vaatler verdi ve hükümet de keza seçildikten sonra vaadi yerine getirdi ve EYT'lilere emeklilik hakkını verdi. Ne oldu? Bir anda sisteme, yanlış bilmiyorsam şu an EYT'li hakkı olan 4,5-5 milyon insan var ama aktif olarak 3-3,5 milyon EYT'li var. Ekstra emekli nüfus eklendi. Sonra ne oldu? Devlet bunlara da para vermeye başladı. Zaten yıllardır biz insanlarımızı 39-40'lı yaşlarında emekli ediyorduk. Üzerine bunlar da eklenince emeklilik sayımız her geçen gün artmaya başladı. Öte yandan bizim genç nüfusumuz da azalmaya başlayınca büyük bir sorun ortaya çıktı. Ve videonun başında da bahsettiğim 1'e 1,5 işçi oranı böyle oluştu. Şu anda da işte güncel durumda siz prim ödeseniz de sigortalı olsanız da artık 60 yaşından önce erkekseniz emekli olamazsınız mesela. Peki buraya kadar sistemin nasıl bozulmaya başladığını, emekli nüfusun artışının ve genç nüfusun düşüşünün bizi nasıl sıkıntıya doğru götürdüğünü fark ettik ama hala net bir şekilde sorunun ne olduğunu anlayamamış olabilirsiniz. Bunu anlamak için emekli maaşının arka planını incelememiz gerekiyor. Emeklilik maaşının hesaplanması ne kadar detaylı olsa da basitçe emekli maaşı sizin hayatınız boyunca aldığınız maaş ile devletin belirlemiş olduğu ABO, yani aylık bağlama oranının çarpılması sonucu ortaya çıkan sayı sizin büyük ihtimal emeklilik döneminizde alacak olduğunuz maaştır. 3 aşağı 5 yukarı. Peki nedir bu aylık bağlama oranı? Aylık bağlama oranı kısaca mesela diyelim ki %50 olsun. Siz hayatınız boyunca aldığınız ortalama maaşın %50'sini emeklilik döneminde kazanacaksınız. Size verecek devlet. Bu demek. Peki bu oran nasıldı? Nasıl değişti ve nasıl belirleniyor? Bu oran aslında her bir yıl için ortalama 2, 3, 4 olarak değişti geçmiş zamanlarda. Mesela 1999 öncesinde bu oran her bir yıl için 3 ila 3,5 arasıydı. Yani siz 20 yıl çalışırsanız 3,5 orandan %70'ini geri alabilecektiniz emekli olduğunuz dönemde. Hayatınız boyunca kazandığınız ortalama maaşın. 2000, 2008, 2010 arası da bu oran %2,5-3 aralarına geriledi. Yani siz gene 20 yıl çalışırsanız 50-60 gibi bir ABO oranı çıktısı elde edecektiniz. Peki ABO oranı şu an kaç biliyor musunuz? %2. Yani mesela 20 yıl çalışan biriyseniz hayatınız boyunca aldığınız ortalama maaşın sadece %40'ını alacaksınız. Baktığınız zaman aslında emeklilik sisteminin ne kadar sıkıntıya gittiğini gördükten sonra bir de bu oranın ne kadar azaldığını da fark ettiğimiz zaman neden emeklilik sisteminin bizim için büyük bir muamma olduğunu daha iyi anlayabiliyoruz bence. Şimdi gelin iki jenerasyonu kıyaslayalım.
1950 yılında doğan Hatice ile 2000 yılında doğan Ayşe'yi kıyaslayalım. 1950 yılında doğan Hatice 1970 yılında işe girdi ve 1990 yılında 20 yılın ardından 40 yaşında emekli olmaya hak kazandı. Aylık bağlama oranı %3,5'tan 20 yılda yaklaşık %70 küsurlu bir oran elde etti. Ve aylık maaşı da 10.000 liraysa artık 10.000 lira maaş alan Hatice hayatının geri kalanı boyunca devletten 7.000 lira para alabilecek. Şimdi bir de 2000 yılında doğan Ayşe'ye bakalım. Ayşe 2000 yılında doğdu. 2020 yılında işe girdi. 2040 yılına kadar çalıştı ama Ayşe emekli olamaz. Çünkü Ayşe'nin önce 56 yaşına gelmesi lazım kadın olduğu için. Dolayısıyla Ayşe 56 yaşına gelmesi için 2056 yılına kadar çalışması gerekiyor. Hadi Ayşe'yi daha fazla çalıştıralım ve 2056 yılına kadar 2020 yılından o 36 yıllık periyotta ortalama 30 yıl çalışsın. %2 oranla %60 kazanıyor. Ve yine 10.000 lira maaş aldığını düşünelim. Bu 30 senelik periyotta 10.000 lira maaş alan Hatice 30 yıl çalışmasına rağmen 6.000 lira gibi maaş alacakken öbür tarafta Hatice sadece 20 yıl çalışmasına rağmen Ayşe'den 1000 lira daha fazla alacak. Tabii şu an çok gelişigüzel rakamlar, çok gelişigüzel sayılar verdim ama bence sorunun ne kadar kötü olduğunu daha iyi anlayabilmenize yardımcı olmuştur umarım. Şimdi bu haksızlığa ek olarak erken yaşta emekli olma durumunun değiştirilmesi, ABO oranının düşürülmesi sonucu daha çok çalışmanıza rağmen daha düşük emekli maaşı almanıza ek olarak bir de aslında bir diğer bir sıkıntı ise minimum emekli maaşı olayı. Arkadaşlar bu olay aslında çok da kötü bir olay değil. Çünkü gerçekten işte mesela hayatı boyunca asgari ücret alan insanlar emekli olmak istediklerinde bu ABO oranının düşürülmesinin etkisiyle mesela farz-ı misal 7.000 lira, 5.000 lira, 8.000 lira gibi maaşlar almak durumunda kaldılar. Ki şu an günümüz Türkiye'sinde 2025 yılında 7.000, 8.000 liraların ne kadar komik miktarlar olduğunu hepimiz biliyoruz. Devlet de dedi ki ben bu insanlara 7-8 bin lira veremem. Bu çok düşük bir miktar. Dolayısıyla belirli bir tutar belirleyeyim ve bu tutarın altında kalan herkesin eksik parasını kendi cebinden tamamlayayım. Ne kadar bu tutar? Şu anda güncel olarak 14.500 lira yaklaşık olarak. Yani sizin emekli maaşınız bir şekilde 14.500 liranın altındaysa geri kalanı devlet cebinden size verecek ve o parayı tamamlayacak. Eğer bunun 1 lira bile üzerindeyse devlet size herhangi bir yardım yapmayacak. Ki bu aradaki fark da yine direkt olarak devletin kasasından çıkacak. Ki aslında tabii ki bu bir haksızlık. Sonuçta hayatım boyunca yüksekten prim ödeyip daha çok çalışıp daha çok emekli maaşı alabiliyorum ama sadece 1000 lira 2000 lira o maaş o alt sınırın üzerinde olduğu için devlet bana herhangi bir yardım yapmıyor ama düşükten prim ödeyen insana devlet destek veriyor. Belki 3000, belki 5000, belki 10.000 lira. Ama burada dürüst olmak gerekiyor ki bu her ne kadar haksızca olsa da, ne kadar devlete zarar veriyor olsa da gerçekten 14-15 bin liralara geçinmenin ne kadar zor olduğunu bence hepimiz farkındayız. Ama ben burada sadece sistemin sıkıntısından ve adaletsizliğinden bahsediyorum. Bir de işin diğer bir tarafına geldiğimizde de arkadaşlar zaten bu miktarlar ne kadar artsa da her geçen gün işte emekli maaşı 10 bin lira, 20 bin lira, 50 bin lira olsa da Türkiye ekonomisinde emeklilere ayrılan para her geçen gün reel olarak azalıyor. Peki bu niye? Arkadaşlar mantık çok basit. Gelişmekte olan tüm ülkelerin bir kesimi mağdur etmesi gerekiyor. Çünkü herkesi mutlu edemezler. Mağdur edilecek kesim eğer işçi sınıf, yani genç nüfus, yani aktif olarak çalışan kesim olursa bu sıkıntı. Çünkü o insanlar zaten aktif olarak çalışıp kazanıp sana veremezler. Bu mantıklı değil. Ki keza yine bu ekonomiyi büyütecek olan kişiler onlar, emekliler değil.
O yüzden sen eğer çalışan kesimini mağdur edersen bu sefer çok büyük bir sıkıntıya girersin. O yüzden devletler de keza Türkiye'de çoğu devletin yaptığı gibi emekli sınıfını mağdur ediyor. Sadece bu sistemin ne kadar sıkıntılı olduğu, bizim geleceğimizin ne kadar büyük bir sıkıntıya girdiğinin tek farkında olan siz biz miyiz? Hayır, devlet de bunun farkında ki bazı önlemler almaya başladı bile. Mesela hepimizin duyduğu BES, bireysel emeklilik sigortası bunun en büyük örneği. Çünkü devlet aslında üstü kapalı bir şekilde bize büyük ihtimal ileride alacak olduğun emekli maaşından memnun olmayacaksın ve büyük ihtimal o maaşla geçinemeyeceksin. Dolayısıyla git yatırım yap, ben de sana bir destek sağlayacağım diyor. Tabii ki sizin eğer ekstra yatırım yapma gibi bir yeteneğiniz varsa, bu işlerden anlıyorsanız kendiniz de yapabilirsiniz. Ama devlet böyle bir kapı da açıyor ki bence bu kapının açılmasının arkasındaki sebeplerden biri de artık devletin de bu durumun farkına varmış olması. Ki zaten böyle BES gibi şeyler sadece Türkiye'de de yok. Başka ülkelerde de var. Bu çünkü kaçınılmaz bir durum ve yani emeklilik maaşıyla kimse artık kolay kolay, hele ki biz, hele ki gelecekteki nesil asla geçinemeyecek. Sonuç olarak emeklilik sistemi, genç nüfusun azalması, emekli sayısının artması, geçmiş jenerasyonun, bizden bir önceki jenerasyonun emeklilik sistemini çok güzel kullanması ve çok rahat yaşaması sebebiyle bir çöküşe giriyor. Ve biz emekli olduğumuzda şu anki emekliler kadar rahat yaşayamayacağız. Bu tüm dünyada böyle ve şu anda dediğim gibi yani bu sağcı solcu olayı da değil. Hükümet muhalefet olayı da değil. Bu olayın kökenleri Süleyman Demirel'lere, Bülent Ecevit'lere dayanıyor. Ve baktığımız zaman gerçekten artık ne yapabiliriz diye kendimize sorduğumuzda bence yapmamız gereken şey kendimizi kurtarmanın yollarını aramak. Gidip nasıl yatırım yapacağımızı öğrenmek, geleceğimizi, emekliliğimizi nasıl kurtaracağımızı öğrenmek olmalı bence. Çünkü şikayet edersek ya da işte bir şeyleri değiştirmeye çalışırsak ben çok da artık özellikle bizim yaşımızdakiler için etkili olacağını düşünmüyorum. Ki dediğim gibi yani tüm dünyanın ortak sorunu bu ve <laughs> gerçekten reel olarak yapılabilecek büyük aksiyonlar sonucu düzeltilebilecek bir durum da yok ortada. Dolayısıyla dediğim gibi biraz çıkmaza girdik ve kendimizi kurtarmanın yolunu bulmalıyız bence. Yine sisteme karşı tepki olan korsan ürün kullanmanın düşündüğünüz kadar kötü olmadığını açıkladım. O videoya da buradan gidebilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.